Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir oyundayız. Bu oyun küp küp oyunu. Ya, parkur ama obby ama sen bir küpsün diyor bu oyunda. İşte arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım isterseniz. Oyunda böyle ilerliyorsunuz. En son burada kalmıştım ben. Zora kadar ilerledim. Burası cidden çok zor. Yani bunu bu, bu zoru yapıp bırakabilirim. Çünkü o, o seviye zor ki. Cidden siz de gelin deneyin. Siz bile yapamazsınız. Zora kadar geldim ben, yapa yapa ilerledim. Zora bile gelene kadar ben çok zorlandım. Bak, karakter yerinde durmuyor küp. Ay. Bekleyelim. Atla. Bunu da atla. Çık. Güzel, bekle. Atla. Bunu da atla. Evet. Hadi be. Hadi be. Neden olmuyor? Aa, öyleymiş. Tamam. Yaptık. Hayır ya. Yanlış. Güzel. Güzel. Yaptık. Buradaki lav gibi olan şeylere basınca sadece canınız azalıyor. Onun için ben bunlara çok basmayı da çok şey yapmam ama. Neyse, yine de basmayın. Birisine basın. Birkaç tanesine daha basın. Şimdi canınız yarılandığında basmayı bırakın. Zıplamaya başlayın. Ama bazılarında böyle çarpı işareti oluyor. Onlara basarsanız direkt başladığınız yere, yani şuraya dönüyorsunuz. Aldığınız checkpoint yerine dönüyorsunuz. Hmm. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Hayır. Çok kötü. Şunu ben şurada bir kapatayım.
Niye açmıyor lan kapıyı it?
Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Hayır, hayır. Çok kötü. Asla yapıyordum. Ne? Bir tane daha. Uuu. Çok uzun. Ben bunda harbi bir düşerim. Düşerim, vallahi düşerim. Çok şey. Çok da zorlu. Az daha düşüyordum vallahi. Vallahi billahi düşüyordum. Yaptım. Çok güzel. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi kolay değil. Siz görüyorsunuz, aa çok kolay, nasıl yapamıyorsun diyorsunuz. Ama siz de bir gelip bakın yani. Oyuna bir gelip bakın. İsterseniz durun bir. Öldüğümde bak, bak oyunun adına baktıracağım. Şimdi bakabilirsiniz. Nerede? Bu da dışarıdaki ekran. Evet. O bir ama sen bir küpesin. Küp ama ona küpe diyorsun. İşte. Öyle yapabilirsiniz. Böylece oyuna girip yapabilirsiniz. Bize bizim haklı olduğumuzu gördürebilirsiniz. Hop. Güzel. Ya. Hayır. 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 Of. Buralarda hızlı geçmek lazım direkt. Ya bitti ya. Hı, güzel. İşte böyle. Gel aşağı. Hayır. Çok zor.
Ben bir de yerimde kalamıyorum. Onun üstüne atlamak bile zor. Gel. Bak. Gel aşağı. Hayır. <gasps> Cidden çok zor. Gerçekten. Geç. Sen geri gel. Koşlar. İmkansız. Cidden imkansız. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Bu değil de. Böyle bir şey. Gelirsin, burada durarsın, sen koşarsın. Koştur koştur. Aa, geri attı. Ama bak burada o çok hızlı ilerliyor. Bizim oraya kadar gitme olanağımız sıfır. Sadece buradan o gelse öyle öyle gitsem bile o olanakta bir yüzde bir, yüzde iki vardır. O kadar zor. Gel. Bir de benim ser. Bir de korkuyorsunuz. Üstüne. As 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 as. Arkanızdan geliyor böyle korkutucu şekilde. Sen geç, ben öyle geleceğim. Koştur koştur. Aa, böyleymiş. Güzel. Güzel. Boink. Boink. Bir de bunun olma imkanı bir de çok azmış. Ben ne yaşadım az önce? Bir de bu da çok zor. Buradan aşağı düşerseniz Allah rahmet eylesin. Bir daha yapmanız gerekir. Of. Bunu böyle yaparsın da bu, bu olacak bir şey değil. Burada çift zıplamaya basanlar şöyle olur. Esselatu vesselam. Bir de zaman gibi bir şey var ama aşağı düşüyorsun. Daha sen geldiğin anda o şey yapıyor. Oh. Oh my god. Böyle deneyeceksiniz bunu. Bunu böyle yapacaksınız. Ondan sonra bunu böyle yapacaksınız. İçinize çekeceksiniz kendinize bak.
Uf, ama ya. Cidden çok güzel oldu. Ama olmadı işte. Bak dediğim çarpılar da şunlar. Bak küçük küçük noktalar var. Görüyor musun? Şurada da şurada da. Onlara çarpsaydınız bir daha geri başlıyorsunuz. Hayır. Güzel. Güzel, tamam. Tamam. Ama yapma bunu ya. Bak bunu böyle mi geçeceğiz? Bu böyle mi geçilecek? Bak ama imkanı yok. Bunu nasıl geçiyorlar da bitiriyorlar orayı? Bak bir de ilerleyen tarafları da var onun. Çok zor. Ben bunu bitiririm. Ya da birkaç bir şey yaparız yani. Durun be. Ben bir iki saniyelik bir şeye bakacağım. Arkadaşlar bir beş dakika daha oynarız. Ondan sonra ben de artık videoyu bir keserim. Çünkü biliyorsunuz YouTube çok uzun video çekince kabul etmiyor. Yani ben, ben de bir yirmi otuz dakikalık bir video çekmek isterdim sizinle. Ama YouTube söylüyor ki çekemez. Şuraya gel dur. Vallahi çok zor. Hele bizi getirdiği yere bak. Ben birazdan sinir krizi geçireceğim. Yani ne desem. Son bir kere deniyorum. Eğer ölürsem biter. Tamam mı? Ölürsem biter. İçin biraz da dikkatli ve biraz da şey yapmam lazım. Öldüm. Bir hak daha yapayım mı? Son hakkım. Bu da sizin hakkınız. Bu da sizin için. Son bir kere yapıyorum. Onu da böyle yaptık. Yaptık. Güzel, dön şu yana. Yapamadık. Hadi be. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bay bay. Eğer like atıp abone olursanız ben çok mutlu olurum. Hadi görüşürüz.